Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda bir M yirmi dört ambar videosuyla, bir dakika. Ambar videosuyla karşıyım. Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim Bilal var. Bana M yirmi dört ile ambarda kapış şeysi verdi. Kapış ve kapışalım dedi. O kar doksan sekizde oynayacak. Ben M yirmi dört kullanacağım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kaybeden öbürküne ee, bir tur, pardon, bir kavanoz biber yiyecek kaybeden. Bilal biber yemeyi çok seviyor. Ben de seviyorum aslında. O yüzden şimdi ambar videomuz başladı. Bilal bulmam zorundayım. Neredesin acaba, merak ettim. Umur Bilal bak.
İnternet kasıyor abi benim ya.
Dur, tam tam sokmuş, dur.
Abi benim internet. Oğlum arkana iyi bak lan.
Dur, nime kaname. Bir tane tıktım Bilal'e. Bir tane daha tıkacağım şimdi, bir dakika. Çok kıpır diyorsun Allah.
Abi benim internet çok kasıyor.
Tıkıyorum.
Ölürsem şaşırma. Ufşem, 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 ustam.
Bilal şu anda duruyor hala.
Ufşem ne?
Durmuyor adam. Bak bir bak bak.
Oğlum benim internete bak. Böyle duruyor.
Şöyle bir tane tıklayayım. Öldüm. Kar doksan sekizde alacağım arkadaşlar. Birazcık fazla uzattım. Dedim ki çocuğa azıcık dedim. Uzatayım biraz. Bir kere daha pişmiş Bilal, hadi hadi.
Tamam yapmadım.
Arkadaşlar bir kere daha Bilal öldürmek zorundayız. Abi bir kere daha Bilal öldüreceğim. Bakalım nasıl bir kapış olacak. Abi nerede olduğunu bilmiyorum.
Bunu jayamam.
Abi M kırk dokuz kullanmak yok. Sadece kurmalı silah.
Hadi atım, hadi atım.
Silah buldum buldum. Allah çok az kaçtı. Geldi mi lan sana?
Yok.
Sık sık. Seni bir kez sıksana bana.
Ufşem ne?
Tüh be.
Anam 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 anam.
Bir tane yedi.
Yemedim. Aa yedim lan.
Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Ölmesi lazımdı.
Ufşem. Heh.
Öldü. Sonra çocuk M yirmi dört öldürüldü. Hatta iki sıfır önde tamamlam oyunu.
Abi.
Bakalım ne olacak. Baya baya bir iki sıfır yaptık.
İnternet gitti abi benim.
İnternet gitmiş. Hadi olur hadi ya. Bakın abi diyor. Benim de dedim gitti. Hayırdır ne oldu ya?
Aa geldi.
Bir dakika, benimki daha gelmedi ama.
Anam da avradım olsun.
Bir dakika, öldürme bak, öldürme bak. Bak mufşim.
Bu ne la?
<laughs> Öldürme. Öldürme bak. Abi ne yapıyorsun ama ya?
Abi ne yaptım?
Öldürme abi, saymıyoruz.
Ben leş yapıyorum. Gelsin bedavadan killer. Ama oğlum nereye bakıyorum?
Şu bir.
Ben orada mıyım?
Şu iki.
Anam.
Aa,
Ama abi nasıl oluyor? Benim internet çok kasıyor. Ben aşağıdaydım.
aşağıda öldürdü zaten, seni havada mı öldürdüm?
Yo.
Burada yukarı çıkamıyor musun ya? Adam. Dur lan. <laughs> Yukarıda değil. Yukarıda değilim yani ben. Şöyle bir tane bomba sallasak gider mi bilmiyorum. Gider galiba. Giden bomba.
Abi ne bakıyorsun ya?
Nereye bakacağım oğlum, ben sana bakacağım değil mi? Şu yedi bir tane ha.
Abi benim internet çok kasıyor ya.
Tamam oğlum bir şey olmaz. üç bir öndeyiz arkadaşlar. Ay, dört bir öndeyiz pardon. Bir tanesi cyber bastı da beni durmadan e, bana dükte söyledi.
Ya he he. O zaman ben de hiçbirini saymıyorum.
Ne? Gel tava kapış yapalım kardeşim diyeceğim de.
Gel.
Valla varım gel.
Ben baltayla geliyorum gel.
Ben de tavayla geliyorum.
Tamam. Balta değil mi?
Gel gel. Gel lan. Gel lan bunlara koyayım. Gel. Allah neredeydin ha? <laughs> Gel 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 lan. Kendini aşağı alırım bak. Oğlum bak çok kıpırdıyorsun sen ya. Al al.
Oğlum bak baltayla.
Sana bir tane al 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 amına koyayım.
Var değil.
Seni din.
Yo ben yemedim.
Yedin. Al bir tane de yiyeceksin şimdi. Abi ben oyun bozanlık yapmayı sevmiyorum. O, o yüzden sana bir tane M yirmi dört.
Oğlum üç ki.
<laughs> Tamam. M yirmi dört dedim. Adamı tuttum ya. Oğlum ölsene. Oğlum sen ne ayaksın lan? Al. Nasıl ölmedin ya? Ölmen lazım.
Ben kaçıyorum.
Canım bu. Allah canına canına.
O cantası.
Aa, küle canım kül kül.
Ananı.
Nereye kaçtın lan? Bir şey yapmayacağım vallahi bak ufacık yine. Bak hala kaç.
Yedim. Bir kere yedim.
Tüh be öldürdün beni.
Öldün mü?
Öldüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bana hala sıkıyor bir bak ya. Neredesin lan Pavat? Burada bir yerde bir yerdesin ama. Nerede ya bu?
Oğlum arkana iyi bak.
Dur taşımacalı bir taklitte.
Abi.
Allah. Gel lan. Kapışalım kardeş. Oh. Allah yemedi lan. Allah.
Benim şarjörüm kalmadı.
M yirmi dört mü Kar doksan sekiz mi? Tüh be. Benim de benim, benim de şeyim kalmadı hayırdır. Gel lan kapışalım. Allah. Yemedin. Yemedi. Hadi yemeyin zorundasın. Yemeyin zorundasın. Bir taneydi.
Ne oldu?
Vallahi yedim. Ben hala yemiyorum. Allah nasıl Allah.
Ananı canıma bak.
Allah.
Canım yüzde on beş mi ne? Yedin mi?
Yedim. Yedim de <laughs> sen niye yemiyorsun? Bir ölmen lazım ama ya.
M yirmi dört geliyor mi lan?
Oyunda hakçılık var ya.
M yirmi dört geliyorum hadi. Seni bekliyorum.
Gel. Her zaman bekleriz. Allah amına. Ananı.
Oğlum sen gözükmüyorsun.
Basıyoruz lan, basıyorum lan. Allah.
İnternet yüzünden sen yoksun benim yanımda. Bak. Ölürsem saymam.
Niye?
Lan bir A V M versene bana.
A V M falan almaca yok.
Sadece M bir kapısı mı istiyorsun? Tamam. Bir dakika otomatik oynayalım.
Yedim.
Abi nasıl ölüyorum? Sen benim arkamdasın ama. Abi oyunda hile var işte, ne olsun. Hile değil, ben kendim öldüm. Oyun pazarlık yapıyorum. Tut be.
Oğlum kuş gibi nereye baktın lan?
Abi sen nasıl vurun? Allah. Dikkatli oynamam lazım biraz.
Cover me!
Allah Allah.
Dead!
Oğlum ya.
Yeter ya. Şöyle beş.
Oğlum iki dakika kaldı. Ben kendimi toparlamam lazım.
<laughs> Niye kafasını açan evin içinde gidiyor. Neden lan bu adam? Allah bombanın tarafından.
Ne oldu lan?
Abi nasıl yemedi? Sen ölmen lazım.
Yedim bir kere.
Ölmen lazım ama senin. Abi ölmen lazım ya. Nasıl öldür onu?
Oğlum ben seni yenmem lazım.
Ya böyle kalırsa bu maçın rövanşı da var. Gel fişmetila.
Vallahi.
Gel bana. Rövanşı söz veriyorum rövanşı beraber.
Tamam kardeş. Seni yeneceğim.
Neredesin lan?
Koy.
Arkamdasın, gördüm. Arkadaşlar gördün mü onu? Ha. Bak bak bak. Allah yemedi bir tane.
Fişem fişem bu boş ol.
Dur lan dur lan dur lan. Aa! Yedi bir tane.
Abi helal olsun.
Sen neye kafasını açtın birader?
Abicim son bir dakika.
Son bir dakikamız var arkadaşlar. Bir dakikada ne yapacağız bilmiyorum. Yedim galiba. Altı altı. Fışmetla fışmetla.
Skoruz.
Arkadaşlar bu adamın ben bu adamdan öc almak zorundayım. Rövanşı da olacak bu maçın. Son dakika.
Anam barım borocum.
Neredesin? Ha, buldum. Gör.
Neredesin oğlum? Ben seni göremiyorum lan. Bizim kuzene bak ya. Hapiştirdim, tam hapiştirdim. Kız tamam.
Sen neyin kafası?
Oğlum hapiştirdim. Hı? Ya fişemi da fişem.
Tamam öyle piştim. Oğlum para kıcık acayip kıcık.
Vay amına ambara dur oğlum.
The red team leads
Hadi
Sakin tamam.
with thirty seconds left.
hadi hadi. Bura bura.
Bora.
Bura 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 bura.
Hadım. Ha koyalım hapiştirdim mi?
Hayır hayır.
Fişem.
Sen ne kafasın? Sık lan. Sık mal.
Oğlum internetim gitti.
Sıktım gitti. Ha ha.
Maç. Oğlum yedi yedi bitti.
Nasıl dedi? Sen internete gitti de seni beleşe öldürdüm. Hadi son dakikalar.
Bana hala sıkı bak. Dursun dursun dursun. O ben orada değilim ki.
Vallahi billahi.
Vallahi da değilim.
Tamam tamam.
Blue team victory.
Abi.
Abi nasıl böyle biter? yedi yedi.
Ramoş var Ramoş.
Arkadaşlar mükemmel mücadele, yedi yedi bitti. Ne yapacağız?
Muş aa yanımdaki güzelmiş.
Arkadaşlar resmi gördüğün gibi ben kuzenim arkadaşlar. Onunla yaptım az önce. Bu videonun rövanş maçı gelecek. Bir M yirmi dört maçı daha olacak. Bundan daha çok istiyorsanız kuzenimle yapacağım rövanş maçı için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.